Çocuklar, Bir Sarı Kafa kanalından hepinize merhabalar. Mehmet Akif, nasılsın?
Hi. İyiyim.
Mehmet Akif, elinde ne var?
Yine kes mama.
Cat mama. Çocuklar, bugün bahçemizdeki kedileri besleyeceğiz.
Kes nerede kes?
Hepsine mama vereceğiz, değil mi?
Evet.
Evet ama önce kediyi bulmamız lazım. Nerede bu kediler? Ben bir tane bile göremedim. Sen gördün mü?
Hı?
Hadi gel kedilerimizi bulalım.
Şimdi nerede? Yine nerede?
Nerede bu kediler?
Ne yapıyorsun? Oynayalım mı?
Mehmet Akif'in arkadaşı da geldi.
Oynayalım mı? Yine nerede? Yine nerede? Oynayalım mı?
Kedi nerede? Kedi nerede? Önce kedileri bulalım. Hepsine mama verelim, tamam mı?
Oynayalım hadi. Oynayalım. Uyu deme. Uyuyalım mı deme. Oynayalım mı? Evet. Oynayalım hadi. Ne oynayalım? Yarış mı? Evet, babamdan uzağa gitmem için izin alacağım.
Aferin sana.
Ben hemen geliyorum.
Mehmet Akif arkadaşın babasından izin almaya gitti. Babacığım uzağa kadar gidebilir miyim diye izin isteyecek. Tamam mı? Sonra seninle oyun oynayacak.
Evet.
Hadi biz de etrafa bakalım, kedi var mı? Nerede bu kediler?
Nerede?
Nerede? Sen biliyor musun?
Yok.
Senin ismin neydi?
Ulaş.
Ulaş.
Ya bizim kedimiz var zaten. Aa. Ee, ama arkadaş olduk değil mi işte?
Evet, kediyi bulduk.
Ya yemezse? Ay, kedi.
Gel pisi pisi. Mehmet Akif yavaş yürü anneciğim. Hızlı gidersen onu kaçırırsın.
Kedi.
Sen tamam dur burada. Şimdi mamamızı dökelim. O gelir buraya. Çocuklar, şimdi bu mama kedi, kedilerin en sevdiği mama. Bakın kedimiz de burada. Evet, şimdi mamaları görüp gelecek. Bak geldi bile. Mamalar burada.
Arkadaşlar.
Al sen dök Mehmet Akif. Paketi al, paketi dök anneciğim. Hayır, sakın ağzına sürme. Bu mama çocuklar için değil, kediler için. Evet, aferin sana. Bekle şimdi. Bak kedimiz gelecek. Mehmet Akif yavaş yavaş onun gelmesini bekleyelim. Biraz daha dök. Hepsini dökebilirsin. Evet. Aferin. Aferin sana. Mehmet Akif bak kedi mamayı yemeye başladı. Ay paket onu korkuttu biraz.
Mehmet Akif gördün mü bak? Kedi senin döktüğün mamaları yiyor. Aferin kedi, doyur karnını. Afiyet olsun.
Tamam. Neyse bize bak, bize bak.
Bak bakalım.
Ay.
Senden biraz korktu Mehmet Akif. Aferin sana pisi pisi, hepsini ye.
Aa.
Ne oldu Mehmet Akif?
Yedi kaç?
Kaçtı mı? Olsun, sen hiç merak etme, biz gidince kedi gelir buradaki bütün mamaları yer. Bak hatta geliyor. Gel pisi pisi.
Güzeldi.
Mehmet Akif, kedi senden biraz korktu anneciğim. O yüzden kaçtı. Gel biraz uzaklaşalım. Uzaklaşalım gel.
Evet. Dört yedi. Dört yedi. Aa,
Mehmet Akif, bugünkü vazifemizi tamamladık anneciğim. Kedilere mama verdik. Aferin sana. Hadi arkadaşlarına el salla kediyle beraber.
Baba.
Bak kedi de bize poz veriyor. Hoşçakalın çocuklar, bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Bye bye.
Hoşçakalın.